Herkese merhaba. Yeni 10 kelimeden oluşan yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağımıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, pamuk kenarına overlock çekilir. 5 dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
Evet, ilk kelimemiz overlook. Anlamı görmezden gelmek, gözden kaçırmak. Çağrıştırdığı kelime ise overlock. Görseldeki teyzemiz de overlock makinesi ayağımıza kadar gelmişken bunu görmezden gelemezdim diyor. Overlook, görmezden gelmek, gözden kaçırmak. Bu görselden umarım hatırlayacağız. İkinci kelimemiz shell. Anlamı kabuk. Çağrıştırdığı kelime ise Shell, benzin istasyonu. Kabuklu fıstığı çok seven bir kişi arabasıyla yolda giderken Shell'e gireyim de kabuklu fıstık alayım diyor. Shell, kabuk. Bu görselden hatırlayacağız. Üçüncü kelimemiz compass. Anlamı pusula. Çağrıştırdığı kelime ise compas yazılışından kumpas aklımıza geliyor. Evet, bir kaptan görüyoruz. Kendisine kurulan kumpasa rağmen pusulasından şaşmadan yola devam ediyordu. Kumpas, compass, pusula. Bu görselden umarım hatırlayacağız. Dördüncü kelimemiz elaborate. Anlamı ayrıntılı, özenli. Çağrıştırdığı kelime ise elaborate yazılışından elabora. Görselde gördüğünüz gibi son derece ayrıntılı, özenle hazırlanmış bir organizasyon var. Ayrıntılı ve özenli şekilde hazırlanan bir organizasyonla elabora çifti evlendi. Elaborate, ayrıntılı, özenli, bu görselden hatırlarız diye düşünüyorum. Beşinci kelimemiz plain. Anlamı ova, düz, sade. Çağrıştırdığı kelime ise plan. Yine yazılıştan yola çıkarak plan kelimesi aklımıza geliyor, plain'den. Tatil için sade bir plan yaptım. Düz bir ovada bir kulübede kafamı dinleyeceğim. Tatil için sade bir plan yaptım. Plain. Düz bir ovada bir kulübede kafamı dinleyeceğim. Plain, sade, düz, ova. Bu görselden ve cümleden hatırlarız diye düşünüyorum.
Evet, altıncı kelimemiz duty. Anlamı görev. Çağrıştırdığı kelime ise duty yazılışından dut. Fotoğrafta gördüğünüz gibi dut ağacına dalan çocuklar var. Çocukken dut ağacına dalmak adeta gizli bir görev gibiydi. Çocukken dut ağacına, duty, dut ağacına dalmak adeta gizli bir görev gibiydi. Duty, görev, bu görselden aklımızda kalır umarım. Yedinci kelimemiz fabric. Anlamı kumaş. Çağrıştırdığı kelime ise fabric okunuşundan ve fabric yazılışından fabrika. Kayseri'de bu fabrikada günde 6 milyon maske kumaşı üretiliyor. Kayseri'de bu fabrikada fabric günde 6 milyon maske kumaşı üretiliyor. Fabric, kumaş bu fotoğraftan aklımızda kalır diye düşünüyorum. Sekizinci kelimemiz sharp. Anlamı keskin. Çağrıştırdığı kelime ise sharp okunuşundan şarap. Yazılıştan da şarap aklımıza geliyor. Şarabın kokusu o kadar keskindi ki adam içemiyordu. Şarabın sharp kokusu o kadar keskin ki adam içemiyor. Sharp, keskin, bu görselden aklımızda kalır diye düşünüyorum. Dokuzuncu kelimemiz obstacle. Anlamı engel, mani. Çağrıştırdığı kelime ise okunuştan, obstacle okunuşundan abi siz takılın. Görseli incelersek oğlum nereye gidiyorsun diyor sarı olanlardan biri. Mavi olan da abi siz takılın, obstacle, abi siz takılın ben size engel olmayayım diyor. Obstacle, engel, mani bu görselden hatırlayacağız. Evet, 10. ve bu videoluk son kelimemiz grieve. Anlamı üzülmek, üzmek, kederlendirmek. Çağrıştırdığı kelime ise grieve, grev. Grieve yazılışından, grieve okunuşundan grev aklımıza geliyor. Soğukta karın altında grev yapan işçilerin durumu beni üzdü, kederlendirdi. Soğukta karın altında grieve, grev yapan işçilerin durumu beni üzdü, kederlendirdi. Bu fotoğraftan aklımızda kalır diye düşünüyorum.
Bu videoda öğrendiğimiz 10 kelime bunlar. Videoyu durdurup kaç kelime hafızanızda kalmış bunu test edebilirsiniz. 10 kelimeden kaçını hafızanıza kazıdıysanız yorumlarda bizle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiğinizi düşünüyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.